Sabah bayram namazına gidiyoruz. Evet damatlar, çocuklar geldi. Evet sabah saat beşi geçti burada.
Ne ne yapsın kendilerini şey yapmak için tabii. Şuraya Aynen öyle.
Şehrin şeyinde.
Sen şeyi antrenman kalkmadıysa onlara bak sen istiyorsan. Yukarı mı ne ya?
He yukarı yok.
Nereden bana
Ha doğru git doğru başla. Çok köpeğin olduğu yerde.
Soldan mı?
Doğru he soldan. Git git git. Sağa dön oradan. Buradan da sağa dön. Git doğru taş oraya kadar git.
Şuraya vereyim.
Yok şuraya gir ya. Ha böyledir.
Bölünüp parçalamayın, parçalanmayın. İşte bölünüp parçalandığımız zaman ne tür şeylerle karşılaşacağımızı Cenab-ı